Hoş geldin. Bu akşamki konumuz, hep akşam diyorum çünkü videoları hep akşam çekiyorum. Kusura bakma. Bu seferki konumuz elinizdeki portföy listesini, adetini nasıl daha fazla yaparsınız? Adetinizi nasıl artırırsınız? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi nasıl bir bakkalın para kazanması için dükkanının dolu olması gerekiyorsa bir gayrimenkul danışmanın da portföy listesinin dolu olması gerekiyor. Ve şunu unutmayın, bir gayrimenkul danışmanının on iki tane doğru fiyatlı, doğru lokasyonda, doğru motivasyona sahip portföyü varsa bu portföylerden bir tanesi o hafta içinde satılır. Her on iki portföyden bir tanesi doğru lokasyon, doğru fiyat ve doğru motivasyondaysa garanti satılır. O zaman siz sürekli olarak portföylerinizi on iki adette tutarsanız siz her hafta bir satışa gidebilirsiniz. Eğer siz on iki sayısını yirmi dörde çıkartırsanız şansınızı artırırsınız. kırk sekize çıkartırsanız inanılmaz artırırsınız. Ve elliden sonra da artık gerçekten bu işten güzel bir bereketi yakalarsınız. Refah düzeyiniz, varlık düzeyiniz hızlıca kendini geliştirir, belli bir noktaya getirir. Ha, çok para sizi bozar mı bilmiyorum ama çok para kazanınca da ayarlarınızın kesinlikle bozulmasını istemem. Çünkü para biraz tehlikeli bir araç, bizim ayarlarımızı bozabiliyor. Şimdi o zaman bir gayrimenkul danışmanının sürekli olarak mülk listesini artırması gerekiyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş değil, on ikiyi bir kere hızlıca bulmanız lazım. Diyelim ki on ikiyi buldunuz, her hafta bir tanesi satılıyor. Yeterli olabilir hocam bana diyebilirsiniz. Ama unutmayın, doğru lokasyon, doğru fiyat, doğru motivasyon olması gerek. Peki bu artırmayı nasıl sağlayabilirsiniz? Bunlardan birincisi ve en önemlisi işlem yaptığınız her mülk sahibi ve müşteriden referans isteyerek. Bunlar sizin hizmetinizi deneyimlemiş, öğrenmiş, sizi tanımış, size inanmış, sizden kaliteli bir hizmet almış kişiler olacağı için sizi herkese rahatlıkla tavsiye ederler. O nedenle de onlardan referans istemek bunların en başında gelen yöntemlerden bir tanesi. İkinci yöntem, daha fazla etki çevresi kullanarak bunların üzerinde ilerleyebilmeniz. Unutmayın, herkes mutlaka bir üç kişiyi daha tanır ve iyi tanır ve bu e, bağlantılardan, yani bir networking gibi, bir ağaç yöntemi gibi referanslar isteyerek yahut da bir takım toplantılar düzenleyerek, toplantılara katılarak network'ünüzü, ağınızı genişleterek portföy sayınızı artırabilirsiniz. Bunun dışında portföy sayınızı artırmak için kendi propagandanızı sosyal medyada güçlü bir şekilde yapabilirsiniz ve buradan da sonuç alabilirsiniz. İyi bir dijital, yani gayrimenkul Dijitali nasıl yapıp pazarlamasını iyi bilen birisiyle çalışırsanız zaten başarılı olacağınızı söyleyebilirim. Herhangi bir dijital pazarlamacı sizin işinizi görmez. Gayrimenkul sektöründe başarılı olan, yani o sektörü iyi bilen bir dijital pazarlamacıyla çalışırsanız muazzam bir sonuç elde edersiniz. Yani sosyal medya, Facebook ve Instagram ve YouTube sizin büyümenizi kesinlikle artıracak, köpürtecek bir araç. Ve en güzeli de çok ekonomik fiyatla size bunu sağlıyor. Bunun dışında portföy sayınızı artırmak için yapacağınız şeylerden bir tanesi bu konuda birazcık kendinizi başka alanlarda yetiştirmek. Bunlar iletişim becerileri, ikna becerileri, müzakere becerileri gibi becerilerle ilgili kitaplar okumak, seminerlere katılmak, workshoplara katılarak kendinizi bu konuda birazcık geliştirmek, yetiştirmek. Bu konuya birazcık maddi yatırım yapmanız lazım ki bunları büyütebilin. Ben kesinlikle bizim işimizin ağ pazarlaması denilen taraflarını çok önemsiyorum ve bu konuda yazılmış çok güzel yerli e, Türk yazarlarının kitapları var. Bunları okumanızı tavsiye ediyorum. O yüzden de eğer e, kitapçıya gitmeyi seviyorsanız Ertuğrul Belen'in bu konuda yazmış olduğu kitapları almanızı ve okumanızı, kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ben okudum, kullandım ve gerçekten faydasını gördüm. Diğer bir kanalsa yine dijitalin içerisinde YouTube. YouTube'da kendinize bir emlak sayfası yapıp portföylerinizin videolarını burada paylaşırsanız buradan çok fazla geri dönüş alırsınız. O nedenle de YouTube'un iyi bir kullanıcısı olun. Eğer nasıl kullanacağınızı da bilmiyorsanız bu konuda eğitim, öğretim ne varsa katılın, öğrenin. Ya kendi başınıza ya da bir başkasının faydası, desteğiyle bu işi öğrenin. Ben kendimden örnek vereyim. Ben işte bu sektörde yirmi üç yılımı geçirdim ama hayat sürekli olarak dijitalleşmeye doğru gitti. Ben de bu dijitalleşmeye ayak uydurmak zorundayım. Mecburen böyle, çünkü pazar bunu benden bekliyor. Ben kendi imkanlarımla bir şeyler yapmaya çalıştım. Daha önce birkaç tane ajanslarla ajanslarla çalışmaya başladım ama böyle tırpanlıyorlar. Yani ciddi paralar alıyorlar ama sonuç alamıyorsunuz. Çünkü adam işi ne yapacağını bilmiyor. Ama ne zaman ki doğru bir danışman buldum ve onunla beraber çalışmaya başladım, benim internet ortamında tanınırlığım, bilinirliğim gerçekten muazzam bir yükselişe geçti ve artık çok daha fazla eğitim talebi alıyorum, kitap talebi alıyorum, video talebi alıyorum. Yani bu dijital medyanın içerisindeki YouTube, Instagram çok etkileyici. Bunları kullanarak portföy sayınızı artırmalısınız. Bunun dışında diğer tabii ki yapabileceğiniz bir şey de bir meslek grubunda uzmanlaşabilirsiniz. Eğer bir akrabanız eczacıysa Bir eczane için aranan özellikleri öğrenebilirsiniz. Bir tanıdığınız pet shopçuysa pet shop dükkanının aranan özelliklerini öğrenebilirsiniz. Kuaförleri öğrenebilirsiniz. Ve ondan sonra da sadece kuaförlere, sadece pet shoplara, sadece çocuk yuvası çalışabilirsiniz. Belli bir meslek grubuna bu konuda hizmet edebilirsiniz. Bu gerçekten çok büyük bir fark yaratıyor. Bu bir pastane olabilir, işte aklınıza gelebilecek kafeler olabilir. Burada uzmanlaştığınız zaman da bu işten güzel bir ekmek yersiniz ve portföy sayınızı ciddi sayılara getirebilirsiniz. Özetlersek portföy sayınızı artırmanın birinci ve en sağlam yöntemi referans istemek yaptığınız işlemlerden. O insanlar mutlaka sizi üç kişiye ulaştıracaklardır. Size o konuda mutlaka destek olacaklardır. Size güveniyorlar, hizmetinizin kalitesini biliyorlar ve bundan da başkalarının faydalanmasını isteyeceklerdir. O yüzden referansları kullanmanız lazım. Daha sonra da dediğim gibi bu konuda biraz network çalışması yapmanız lazım. Bu konudaki kitapları da alıp okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten bu da bu tip networking işleri de gece ile gündüz gibi bütün sisteminizi değiştiriyor ve geliştiriyor. Onu da söyleyeyim. Son olarak da söylediğim gibi YouTube ve bazı sosyal medya mecralarını aktif ve iyi bir şekilde kullanılarak kendinizi tanıtımını ve tanınmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca bunun da üstüne ek olarak yine hatırlatayım. Kendi web sayfanızı yapmak çok büyük fayda var. Web sayfasına portföylerinizi koymanız ve oraya trafik çekmeniz sizin daha fazla portföy almanızı sağlayacaktır. Portföylerinizi de resim olarak koymayın, kesinlikle video olarak koyun. YouTube kanalınızdan oraya linkler koyduğunuzda portföylerinizin videoları orada görülmeye başladığında fazlasıyla aranan noktaya gelirsiniz. Çünkü Google biliyorsunuz YouTube'a sahip. YouTube'dan gelen tüm videoları herkesin önüne sunmayı seviyor. Çünkü amacı sizi daha uzun süre ekran başında tutmak ve bu arada da size reklam gösterip o reklamlardan da para kazanmak. Bu nedenle e, bu kanalı çok çok iyi kullanmanız gerekir. Yeni portföy almak ve portföy listenizi büyütmek istiyor iseniz. Evet, ben bildiklerimi kısaca size özetledim. Bu konuyu da böylece tamamlamış olduk. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.